Renklerin Sesi. Programı hazırlayan ve sunan Fikriye Serenay Canpolat.
104.2 Radyo Başkent'ten Renklerin Sesi programından hepinize merhaba. Bu hafta Renklerin Sesi'nde yine bir ressamı tablosuyla beraber ele alacağız. Bu konuları anlatırken benim keyif aldığım kadar umarım siz değerli dinleyiciler de dinlerken keyif alacaksınız. Ama öncesinde bir müzik arası veriyoruz. 104.2 Radyo Başkent'te Renklerin Sesi'nden ayrılmayın.
104.2 Radyo Başkent'te Renklerin Sesi'ne ben, Fikriye Serenay Canpolat'la beraberliğiniz devam ediyor. Bu hafta konuşacağımız ressamımız İspanyol ressam Salvador Dali. Sürrealizmin en büyük temsilcilerinden biri olan ve farklı giyim tarzı, davranışları, fikirleri ve sözleriyle dikkat çeken Salvador Dali, 20. yüzyılın en büyük ressamlarındandır. 11 Mayıs 1904 tarihinde İspanya'nın Figueres kentinde dünyaya gelen Salvador Dali'nin hayatı günümüzde hala büyük bir merak uyandırıyor. Salvador Dali'nin ismi ise kendi doğumundan kısa bir süre önce vefat eden 3 yaşındaki abisinden geliyor. Dali'nin ölen kardeşi Salvador'a ikisi kadar benzediği de bilinmektedir. Küçükken abisinin mezarına götürülen ve aralarındaki benzerlikten dolayı küçük yaşta kimlik sorunu yaşamaya başlayan Dali'nin annesiyle babası farklı karakterlere sahipti. Otoriter babasının yanı sıra annesi oldukça sevecen ve anlayışlı biriydi. Evin tek erkek çocuğu olmanın verdiği ilgiyle şımarık bir karaktere sahip olan Dali, annesinin desteğiyle resim serüvenine başladı. Genç yaşta annesini kaybetmesinin üzerine resim hayatındaki en önemli unsur haline geldi. 20'li yaşların başında Madrid'de üniversiteye başlayan Salvador Dali, anarşist akıma katıldı. Bu sebeple okuldan atılan Dali bir süre tutuklu kaldı. Ardından Barcelona'da ilk kişisel sergisini açtı. Dali'nin resimleri eleştirmenler ve bazı çevreler tarafından ilgi ve şaşkınlıkla karşılandı. 1926'da Paris'te Picasso ile tanışan Salvador Dali, sonraki birkaç yıl boyunca Picasso etkisinde kaldı ve bu etki Dali'nin resimlerine de yansıdı. Dali'nin büyük değişimi Luis Buñuel ve Federico Garcia Lorca ile Madrid'de tanıştığı zamana denk geliyordu. Uzun saçları ve piposu ile bilinen Dali, bu süreçte kısa saçlı ve asık suratlı bir görünüme büründü. Günlük yaşamını entelektüel bir şekilde sürdüren Salvador Dali, 1929 yılında Luis Buñuel ile Bir Endülüs Köpeği isimli avantgard bir kısa film çekti.
Ve bu film sürrealist sanat çevresinde Dali ve Buñuel ikilisine büyük bir şöhret kazandırdı. Salvador Dali'nin en çok tanınmış yapıtı, 1931 yılında yaptığı Eriyen Saatler olarak da bilinen Belleğin Azmi eseridir. Geniş bir kumsal manzarası önünde eriyen cep saatleri resmedilen bu eser, kimileri tarafından değişmez zaman kavramına karşı bir protesto, kimileri tarafındansa akıp giden zaman olarak yorumlansa da Dali bu resmin ilham kaynağı sıcak Ağustos güneşi altında eriyen bir peynir olarak açıkladı. Eser 1934 yılından beri New York Çağdaş Sanat Müzesi'nde sergilenmektedir. Salvador Dali'nin özel hayatı da oldukça ilgi çekiciydi. 1926'da Gala ile tanıştı. Gala bir Rus avukatın kızı ve Rus şair Paul Eluard'ın eşiydi. Dali kendisini ilk defa bir otelin terasında gördüğünde ise eşiyle birlikteydi. Ertesi gün plajda buluşmak üzere sözleşen Dali ve Gala sonrasında sevgili olarak birlikte yaşamaya başladı. Dali'ye göre Gala bir sevgili, arkadaş, ilham perisi, model, danışman ve her şeyiydi. Dali'nin Amerika'da büyük bir üne kavuşması ise New York'ta sergi açmasıyla oldu. Time dergisine de kapak olan Dali'nin 1937 yılında Hollywood macerası başladı. Dali, Marx kardeşlerle tanıştı ve onlar için bir film senaryosu yazdı. 1938 yılında ise büyük hayranlık duyduğu Freud ile tanışan Dali, onun birkaç portresini yaptı. Diğer klasik sürrealistler gibi bilinçaltının dışa vurumuyla ilgileniyordu. Bu yüzden Freud'un yazı ve çalışmalarını yakından takip ediyordu. General Francisco Franco 1936-1939 arasında süren İspanya İç Savaşı'nı kazanınca ülkesini özleyen Dali, geri dönmek isteğiyle yeni kurulan faşist rejimi desteklediğini açıkladı ve Franco İspanya'yı yok eden güçleri temizlediği için teşekkür etti. Franco ile bizzat tanışan ve portresini yapan Dali, saray ressamı olarak atandı. Bunun üzerine çoğu Marksist olan sürrealistler Dali'yi sürrealist grubundan çıkarak ona arkalarını döndüler. Dali'nin buna cevabı ise sürrealizm benim sözleriyle oldu. 1940'ta Amerika'ya giden Dali ve Gala burada 9 sene kaldı. 1942'de Salvador Dali'nin Gizli Hayatı isimli otobiyografisini yayınlayan Dali, 1945-1946 yılında Walt Disney ile birlikte Destino isimli filmin yapımında çalıştı. Spellbound filminde Hitchcock ile birlikte çalışan Dali, 1949'da karısıyla beraber bir daha ayrılmamak üzere ülkesine geri döndü. Bilime olan ilgisi daha da artan Dali, hayatının bu dönemine nükleer mistisizm adını verdi. Ardından 1951'de Mistik Manifesto'yu yayınladı. Dali, 1953'te Nature dergisinde yayınlanan Watson'ın DNA yapısını açıkladığı makaleyi okuyup çift sarmal yapıyı gördüğünde çok etkilendi. Dali, 23 yıl boyunca DNA molekülünün yapısına sanatının ayrılmaz bir parçası olarak belledi. 10 Haziran 1982'de Dali, çok sevdiği karısı Gala'nın ölümüyle birlikte yaşam isteğini de kaybetti ve resimden soğumaya başladı. Son yıllarında oldukça az eser veren Dali, 23 Ocak 1989 tarihinde hayatını kaybetti.
Ressamın birkaç eseri ise şöyledir. Belleği Nazmi, Eriyen Saatler, Filler, Yanan Zürafa, Çarmıha Gerilme, Savaşın Yüzü, Yamyamlığın Gücü, Penceredeki Kız, Zamanın Profili, Ton Balığı Avı. Bu haftaki ressamımız için yaptığım bu küçük bilgilendirmelerden sonra kısa bir müzik arası veriyoruz ve aradan sonra ressamımızın Belleği Nazmi, diğer adıyla Eriyen Saatler adlı eserini inceleyeceğiz.
Renklerin Sesi programı Salvador Dali'nin Belleğin Azmi, diğer adıyla Eriyen Saatler adlı eseriyle devam ediyor. 1928'de Parisli sürrealistlerle tanışan Salvador Dali, 1929'da onlara katıldı. Kısa sürede sürrealizmin en ünlü siması oldu. Dali de diğer sürrealistler gibi bilinçaltı kuramlarının analiz edildiği rüyaların yorumunun yazarı Sigmund Freud'un sadık bir takipçisiydi. Çarpıtılmış figürlü tablolarıyla ikon oldu. Issız bir kumsalda solmuş çiçekler gibi duran eriyip yumuşamış cep saatlerini resmettiği 1931 tarihli Belleğin Azmi en ünlü tablolarından biri oldu. 1932'de New York Madison Meydanı'ndaki Julian Levy Gallery'de ilk kez sergilendiğinde büyük ilgiyle karşılanmıştı. İkinci Dünya Savaşı yıllarına kadar yaşamını sürdüreceği Amerika'da Dali'nin ilk sergisiydi bu. Dali resimlerinde çocukluk manzaralarını yansıtıyordu. Katalonya manzaralarına ait detayları çalışmalarında yıllarca kullandı. Belleğin Azmi'nde altın rengi yalı yarların doğduğu Katalonya'nın kıyıları arka planda sahnenin fonunu oluşturuyordu.
Resmin ortasında uzun kirpikli, yandan görünen, formu bozuk bir baş yer alıyordu. Bu tuhaf figürün Dali'nin kendi profili olduğu söyleniyordu. Kirpikler, düşünen ve uyuyan, kapalı büyük bir gözü anıştırıyordu. Dali, ancak dünyevi zamanın dayattığı sınırlardan kurtulursak bilincimizin özgürleşeceğini ima etmekteydi. Ön plandaki yumuşamış 3 cep saati kadranı, erimişler gibi gevşekçe asılı durmaktaydı. Ortada yer alan tuhaf figürün üzerinde onun örtüsüymüş gibi eriyen bir cep saati sarkıyordu. Figürün solundaki toprak rengi kaidenin kenarında bir başka erimiş saat vardı. Kaidenin arka kenarında kurumuş bir ağacın tek dalında bir başka erimiş saat asılıydı. Kaidenin önünde ise turuncu kapağın üzerinde karıncaların gezdiği sert saat, yumuşak saatlerle bir karşıtlık içindeydi. Bu cep saatin tam ortasında kümelenmiş bir karınca sürüsü vardı. Bu karıncalar ve toprak rengi kaidenin kenarında erimiş saatin açık mavi kadranı üzerinde sinekten başka kompozisyonda canlı yoktu. Dali, Endülüs Köpeği filmi de dahil olmak üzere çalışmasında karıncaları çürümüşlüğün sembolü olarak kullanmıştı. Tablodaki her saat farklı bir zamanı gösteriyordu. Çünkü Dali'nin doğasında doğrusal ve düzgün ilerleyen zamanın önemi yoktu. Saatler erir, erimeyip sağlam kalanlar da çürümenin yani ölümün simgesi karıncalarla kaplanır. Bu saatlerle resmedilen zamanın anlamsızlığıydı. Belleğin azmindeki akışkan eriyen saatler için Dali'nin yumuşayan ve eriyen Camembert peynirinden esinlendiği söylenmektedir. Onun için insan üretimi nesneler geçici nitelikteydi. Kalıcı olan yalnızca parlak ışık altındaki manzaranın arka plandaki sert motifli kayalıklarıydı. Sarkan saatleriyle kaplanmış manzara Salvador Dali'nin düşlerinden fırlamış gibiydi. Görüleri düşlemsel olsa da Dali onları canlı ve naturalist renklerle aktarırdı. Bu resimde de fırça izleri eritilerek pürüzsüzleştirilmiş yüzeyle ışık ve gölgenin gerçekçi kullanımı sahneyi sahici kılmak için tasarlanmıştı. Dali 1930'lardan itibaren bilimle ilgiliydi. Bu ilgi tüm resimlerine yansıyordu doğal olarak. Albert Einstein ve özellikle onun uzay zaman odaklı izafiyet kuramından etkilenmişti. Dali'nin en ünlü sürrealist eserlerinden biri olan bu eserdeki akışkan saatler Salvador Dali sürrealizmini sembolize ediyordu. Dali'deki Katalan mirasının dışa vurumuydu aynı zamanda. Çocukluğundan kalan tepeler ve karıncalar tabloda yoğunlukla yer işgal ediyordu. Dali ve yapıtlarının simgesi, yumuşak saatler yalnızca onun başyapıtlarından biri değil, 20. yüzyılın en unutulmaz tablolarından biri de oldu. Kimilerine göre anlamsız öğeler içeren eserleri aslında çok fazla derin anlamlar ve düşünceler içermektedir. Bu eserinde zamanın anlamsız olduğunu suratımıza vurmaktadır. Bu eserinde zamanın anlamsız olduğunu suratımıza vurmaktadır ve bizi tekrar üzerinde düşünmeye itmektedir. Derin anlamlar içeren ve üzerinde fazlasıyla düşünmemiz gereken bu eserle birlikte kısa bir müzik arası veriyoruz.
104.2 Radyo Başkent'te Renklerin Sesi programımızın sonuna geldik. Kumanda masasında Ayca Kapakçı ve ben Fikriye Serenay Canpolat. Haftaya bir başka ressamın bir başka eserinde tekrar birlikte oluncaya kadar hoşçakalın.
Renklerin Sesi. Programı hazırlayan ve sunan Fikriye Serenay Canpolat.